Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak birlikte geçeceğimiz dakikaları rızasına muvafık kılsın. Resul-i Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki: Tebluğu hilyetü ehlil cennet. Cennetliklerin zinetlerini, zinetleri ulaşır. Cennette olanlar çok güzel süslerle, dünyada eşi benzeri olmamış süslerle süslenecekler. Zaten cennette, cennette çirkinlik yok, hep güzellik var. Bir de oraya mahsus çok güzellikler var. İşte bu cennet süsleri, zinetleri e, cennete girenlerin e, ulaşır. Meblegal badu, abdest suyunun ulaştığı yerlere ulaşır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biliyorsunuz abdest almak Kur'an-ı Kerim Azimüşşan'da beyan edildiği üzere e, sizden herhangi biriniz namaz kılacağı zaman e, ellerini, kollarını yıkasın, yüzlerini yıkasın, kollarını yıkasın, başına meshetsin, ayaklarını yıkasın diye abdestin dört farzını beyan eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de önce e, bes mümkünse e, kıbleye dönüp e, niyet ederekten nevetül vudu'a takarruben ilallahü teala, Allahu Teala'ya yakın, yakın olmak, onun rızasını kazanmak için abdest almaya niyet ettim diyerekten Bismillahirrahmanirrahim diye besmele çekerekten e, önce ellerini yıkar. Ellerini yıkarken parmaklarını böyle hilallamak Peygamberimizin sünnetlerindendir. Evet, bunu e, üç defa yapar. Ondan sonra ağzına su verir. E, üç defa ağzına su verir. Tabii eğer e, im, imkanı varsa, ki çok önemlidir, e, misvak kullanır. Ağzına su verdiği zaman dişlerini misvaklar. Misvak çok önemli bir maddedir. Mesela bugünkü e, diş fırçaları onun yerini tutar mı denecek tabii. Evet, diş fırçasıyla da dişlerimizi temizlemek mümkündür ama diş, e, diş macunlarının e, çeşitli hastalık neden olduğunu iddia eden e, ilim erbabı da var. Fakat misvakın kesinlikle hiçbir yan tesiri yok ve de misvak kullanan kimsenin dişleri çok temiz oluyor, e, sağlam oluyor, diş etleri çok sağlam oluyor, temiz oluyor ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de sünnetini işlediği için çok sevap kazanıyor. Böylece sağdan sola, yukarıdan aşağı almak üzere misvaklar ağzını, ağzını yıkar üç defa. Sonra sağ eliyle burnuna su verir ve biraz soluna dönerekten kıbleye, çünkü tükürmek çok edepsizliktir. Bir adama, bir büyük hocaya bir cemaat demişler ki müminler falan yerde çok büyük alim var, çok bilgili, şöyle insan, böyle insan falan.
Kalkmış, çünkü alim adamı ziyaret etmek, onun duasını almak güzel bir şey. Kalkmış memleketinden e, o alimin olduğu yere gelmiş. E, onu ziyaret edelim madem demiş. Bu kadar alimse. Geldiği zaman işte Allah'ın şeysi bu. Büyük insanlara, salih insanlara Allah Celle Celaluhu bazı şeyleri gösteriyor. O, o demiş Allah Allah, hayret yahu. Aradığımız adam baksana bu meydana gelmiş. O meydanda dolaşıyor. Hangi adam demiş? İşte şu adam dedikleri zaman adam kıbleye karşı tuh ah tu diye tükürmüş. Demiş ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun hoca efendi demişler. Kıbleye tükürülmeyeceğini bilmeyen bir adam alim olamaz <laughs> demiş ve onu ziyaretten vazgeçmiş. Yani kıbleye saygı olması bakımından e, burnumuzun sümkürünü e, çıkarırken solumuza aşağıya eğileceğiz ve sol elimizle burun deliklerine bastıraraktan ıh diyeceğiz. Temizleyeceğiz şeylerimizi. Ondan sonra e, yüzümüze üç defa şöyle e, üç defa yıkayacağız. Şimdi yıkamak. Şimdi bunları arz ediyorum size. Dinin çizgilerini, hudutlarını size arz edeceğim. Efendim Kabe-i Muazzama'da yatıyor yatıyor adam. Ondan sonra dışarı çıkmak zor geliyor. Ee, yanında içeceği su var. Ee, bir küçük şişede. Onu orada sağa sola batırmak da istemiyor herhalde. Böyle güzel bir yağlanıyor yüzünü, kollarını, ayaklarını. Efendim yıkama olmak için yıkadığınız yerlerin ki şimdi sınırlarını size arz edeceğim. Yıkadıktan sonra hiç iğne başı kadar kuru yiyecek kalmayacak şekilde yıkanması gereken yerler yıkandıktan sonra hiç olmazsa bir damla su akması lazım. Adam yağlanıyor, akmıyor su. <laughs> Yani öyle gördük de yıkama olması için yıkadığımız yerin, yeri, yıkadığımız yerde hiç kuru yer kalmayacak kadar şekilde suyla ıslatacağız ve hiç olmazsa bir damla ak- akacak. Buna yıkama deniyor. Yüzümüzü yıkamak saç bitiminden. Şimdi saçı olmayanların tepesinde hep deri var, saç yok. Hayır, oraları yıkamaya gerek yok yüz yıkarken. Saç bitimi var. Burada hududu belli zaten. Allah saçın bittiği yerle yüzümüz arasında bir çizgi belli oluyor. O çizgiden çene altına kadar, çene altı dahil değil, çene altına kadar yukarıdan aşağıya iki kulaklar, kulaklar dahil değil, iki kulakların arasında olan bölgeye yüz diyorlar. İşte bu yüz bölgesini e, suyu da böyle vurmayacağız. Vurmayacağız, alnımıza bırakmak suretiyle e, göz, gözlerimize de biraz tabii e, göz e, içine değil de gözün çukur yerine su gitsin diye şöyle baş şehadet parmağımızla veyahut baş parma, şehadet parmağımızla fazla bastırmayacağız. Çünkü e, içeriye suyun gitmesi şart değil. Derinin üstüne, göz e, kapaklarının üstüne gitmesi şart.
içine giderse su mikroplu olabilir, hasta olabilir. Fazla şey etmeyeceğiz, yani kurcalamayacağız. Şöyle bastırıp böylece yüz, üç defa şey edeceğiz. Evet. E, Allahümme beyyiz veçhi yevme teb'attu vücuh ve tesvettu vücuh. Bir takım yüzleri nurlandırdığın, ağarttığın, bir takım yüzleri kararttığın günde Ya Rabbi benim yüzümü ak çıkar diye dua edeceğiz. Arapçası bu. Türkçesinde söyleyebilirsiniz. Başka dilde de söyleyebilirsiniz. Bu şekilde yıkadıktan sonra e, avucumuza su alacağız. Şöyle kaldıracağız şeyleri, kolumuzu. Şu dirseğimiz, kolumuzun dirseği yıkamaya dahil. Bunu bilhassa üzerinde duruyorum çok aziz dinleyenler. Çünkü biz yani eksik yazmak için değil, tabii din adamıyız. Kardeşlerimizin kusurlarını dile getirip düzeltmek görevimiz bizim. Ee, onun için söylüyorum. Abdest alıyor böyle, şu dirseği kuru kalıyor. Dirseği kuru kalan adamın abdesti yoktur. Çünkü kolu yıkamak farzdır. Evet, kolu yıkamak farz, farzdır. Ee, şu dirsek, kolun dirseği e, yıkamaya dahildir. Bu dirseği şöyle yuvarlayacağız. Bu kuru kalmayacak. Bunu bilhassa üzerinde duruyorum. Siz de kimsenin gönlünü kırmadan, fitne çıkarmadan bunu yapmayanları güzel kardeşim, bunu bak burayı kuru kaldı diye ikaz edin. Çocuk, çoluk çocuğunuza, sevdiklerinize, kardeşlerinize ikaz edin. Çünkü çok yapıyorlar. Böyle yıkıyor, dirsek kuru kalıyor. Benim böyle camilerde gördüklerimi arz ediyorum size. Aman kolunuzu yıkarken dirseğinizi kuru kalmasın. Üç defa Allah'ım kitabımı sağ tarafından ver. Beni kolay hesaba çek, çek, çek ya Rabbi. Ee, sağ tarafımı yıkarken, sol tarafımı yıkarken Allah'ım kitabımı solumdan verme, arkamdan verme. Beni zor hesaba koşma. Çünkü hesap var mahşerde toplandıktan sonra. Bunlar dua edeceğiz. Ondan sonra elimizi, evet şimdi bu da bunun üzerinde de duruyorum. Bizim şimdi kolumuzu üç defa yıkıyoruz. Bu yaygın. Elimizi üç defa yıkıyoruz. Ağzıma üç defa su veriyoruz. Burnumuza üç defa su veriyoruz. Fakat başımıza gelince başımızı şöyle yapıyoruz, çekiyoruz. Başa meshetmek, bir defa meshetmek e, böyle tek elle yeterli. Abdest geçerli. Ama mübarek adam, kolunu üç defa yıkıyorsun sünnet. Bir defa yıkarsın farz yeterli. Orayı üç defa yıkıyoruz adetimiz Anadolu'muzda, insanımızda. Yüzümüzü üç defa, bir defa yıkasan yeterli. Farz geçerli. Üç defa yıkıyoruz. Orada sünnetleri yapıyoruz. Fakat kolum işimize gelince başa bir defa böyle koyuyoruz, çekiyoruz. Güzel kardeşlerim. Madem buralarda sünneti işledik, iki elimizi ıslayacağız ve böylece elimizi Bütün saçlarımızın üzerini kaplayacak şekilde kaplama mesih yapacağız. Bu sünnet. Evet, bir defa elinizi koyarsanız o da farz yerine gelir. Namaz geçerli ama ya kolunda, ağzında, yüzünde sünnete uyuyorsun, başında niye sünnete uymuyorsun? Yani bizim adetimiz böyle de bunu ikaz ediyorum size. Böyle kaplama mesih yapın efendim. Arkadan öne şart değil. Önden arkaya olabilir. Hani bunu söylüyorum. Saçımızın fiyakamız bozulur derler diye. <laughs> Hayır efendim, bozulmasın. Önden arkaya doğru böyle iki elinizle kaplaması yapın. Ondan sonra Allah'ım artık rakabeti minen nar. Allah'ım boynumu e, ateş cehennem azabından e, azat et, kurtar diye dua edeceğiz. Sonra e, ellerimizi tekrar ıslayacağız. Şehadet parmaklarımızı kulağımızın içine sokacağız ve kulağımızın içinde böyle yaptıktan sonra elimizin tersiyle boynumuzu vereceğiz. Ya Allah'ım benim e, beni e, sözün güzelliğine tabi olanlardan eyle. Allahümme ec'alni, evet, la yestemi'unel kavle ve yettebi'une ahsene, e, söz dinleyen, sözün de güzeline tabi olanlardan eyle diye dua edeceğiz. Ondan sonra e, sol elimizle sağ ayağımızı küçük parmağımızdan başlamak üzere, burada da çok önemli efendim, ayakların içerisine ayağımızın bastığımız yerin üstünde şeyler var biliyorsunuz. O çıkıntılar dahil. O çıkıntılar yıkamıyorlar. Etmeyin, eylemeyin, abdestiniz yok. Ayağı yıkamaya o ayağın üstündeki çıkıntılar dahil. Yani ayak bileğindeki çıkar, ayak bileğine çıkmadan evvel ayağın üstünde çıkıntılar var yanlarında. Evet, ön tarafında. İşte o, o, o çıkıntılar yıkanması lazım efendim. Abdestin geçerli olması için. Bunu bilhassa hatırlatıyorum. Bu şekilde abdest aldıktan sonra kıbleye karşı durup, e, mümkünse tabii, kıbleye karşı durmak mümkün değilse, nere tarafa durarsan, durarsan dur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allah'ım bu şehadet kelimesini söyleyip Allahümme ec'alni minet tevvabin, Allahümme ec'alni minel mutatahhirin ve ec'alni min ibadike salihin. Allah'ım e, tevbe, beni tevbe edenlerden, tertemiz olanlardan e, e, ve hidayete erdiklerinden e, evet kıl ya Rabbi diye dua edeceğiz. Ondan sonra imkanınız varsa, zamanınız varsa, bunlar farz değil ama çok büyük müjdeler var. Bir defa inna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbi min kulli emrin selâmun hiye hattâ matla'il fecr. Oo, çok müjde var. Cennete girer diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu şekilde abdest alırsanız tırnaklarınıza varınca kadar günahlarınız dökülür diyor. Evet, abdeste böyle. İşte burada da bu hadis bunun için bu konulara girdim. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetliklerin cennet süsleri, yani süsleniyor insanlar. O süsler diyor abdest suyunun uzandığı, yetiştiği yere kadar, yetiştiği yere kadar e, o süsler devam eder diyor. Bir sahabi diyor ki e, ben diyor bir keresinde e, e, şeyin arkasındaydım. Kardeşim sahabi e, arkadaşımın kardeşindeydim, arkasındaydım. E, o e, baktım böyle kollarını, dirseklerini yıkıyor ta omzuna kadar. Omzuna kadar yıkıyor iki kollarını da. Hop dedim, hop, ne oluyor yahu? Bir oralar yıkamak şart mı? Onun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den diyor o sahabi, ben diyor Resulullah'tan işittim. Ben Resulullah'tan işittim. Evet. Ebu Hazım. Evet. Ebu Hureyre'nin arkasındaydım. Abdest alıyorken gördüm. Öyle bir abdest alıyor ki namaz kılmak için e, böyle ta şeylerine kadar, omuzuna kadar böyle kollarını yıkıyor. E, efendim topukları işte topuğun üstüne çıkıntıları yıkıyor. Üstüne doğru ayak bileklerine kadar ayaklarını yıkıyor. Ne oluyor ya? Buraları yıkamak şart mı falan dedim. Dedi ki sen benim bildiğimi bilsen sen de böyle yapardın. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. O zaman işte şimdi okuduğum hadisi ona söylemiş. Cennet süsleri abdest suyunun uzandığı yere kadar uzanır. Ben o süslerimi sadece daha çok olsun diye bunları yapıyorum demiş. Evet, ben de size duyuruyorum. Ben de size duyuruyorum. Ee, bu hadisi İbn Hibban Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Evet, bir abdestle bozmamak kaydıyla istediğin kadar namaz kılınabilir. Bu geçerlidir. Ama her abdest işte arz ettiğim şekilde alınırsa günahları döker tırnağına varınca kadar diyor. Ama abdest aldıktan sonra hiç kullanmadan bir daha abdest almak da israf olur. Onun için abdest aldıktan sonra e, farz namaz kılmasanız bile bir kaza namazı kılın, bir nafile namaz kılın. Mesela camiye gelirseniz tahiyyetül mescid kılın, efendim duha namazı, duha namazı kılın, e, akşam namazından sonra evvabin namazı kılın, kuşluk namazı, mesela böyle e, bir abdesti kullanın, kullanın, israf olmasın diye. E, o e, böyle e, abdest aldıktan sonra böyle bir hiç namaz kılmadan ikinci bir abdest almayı pek iyi görmüyorlar. İsraf olur filan diye.
Onun için kullanın. Ama her namazda abdest alırsanız Aliyyül Ala olur tabii. Hem böyle müjdeler var. Güzel bir abdest alanın tüm günahları dökülür, tırnaklarının ucuna varıncaya kadar diye. Evet, böyle tabii imkan varsa, zaman varsa, e, müsaitse durum, e, böyle her namazda abdest almak güzel bir şey. Ama dediğim gibi abdesti bozmadıktan sonra e, bir abdestle istediğin kadar namaz kılabilirsin. Evet, böyle e, abdesti, e, suları, e, su, abdest sularını biraz şöyle dirseği de geçirecek şekilde hem garantili olur, hem de ayak şeylerini geçecek şekilde ayak bileklerine doğru güzel yıkarsanız abdest ağzı suyunun uzandığı yere kadar cennetin süsleri ile cennetlikler süslenir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben de size arz ettim.